Ya dostum, madem videoyu izliyorsun, niye abone olmuyorsun? Abone olmuyorsan videoyu niye izliyorsun demeyeceğim. İzle ama muhakkak abone olman lazım. Abone ol.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
KÜRŞAT
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Eyüpspor maçıyla sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor evinde, taraftarı önünde, kırk bin kişinin önünde diye ümit ediyorum. <laughs> Öyle bir şeyler iyi gözüküyor şu anda. Eyüpspor ağırlıyor. Galatasaray maçı öncesi biliyorsunuz haftaya Galatasaray deplasmanında olacağız ve Galatasaray maçı öncesi kesinlikle kazanmamız gereken, puan kaybına asla tahammülümüzün olmadığı çok önemli bir maça çıkıyoruz. yüzde yüz galibiyet hedefiyle Eyüpspor maçına çıkıyoruz. Dayıya soralım öncelikle. Artık bu maçtan ne beklediğin bellidir. Ama bir skor tahmini özellikle var mı? Veya beklediğin başka bir şey var mı? Onu soralım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bugün e, Trabzonspor'un önemli bir maçına çıkıyoruz.
Tabii ki.
Çok önemli bir maç. Yani lan ne önemlisi ya.
Önemli abi, nasıl?
Basıp geçeceğiz de ya.
Ha, basıp geçeceksin ama önemli bir maç.
Bak yani maçın skorunu veriyorum. beş gol atarız. Bir tane acemice gol yeriz. Maç beş bir biter. Maçı kazanırız. Galatasaray yarın, yarın oynayacağı maç öncesi var ya. Ya harbi diyorum triplere girer. Harbi diyorum Galatasaray triplere girer.
El ayağı titremesi. El ayak titremesi.
<laughs> Bütün, bütün kanalı izleyen arkadaşlardan da ricam şudur.
Olabilir.
Şu abonelik işine birazcık daha e, önem verirseniz, özellikle özellikle Galatasaray'ın Avrupa maçı sonrası abonelerimizde bir ufak hareketlenme oldu. <laughs> Teşekkür ediyorum yeni abone olan arkadaşlara. Şimdi artık kanalı büyütme zamanı.
Ya bu video renktaşlarımız izliyor kardeşim. Bizim kendi taraftarımız izliyor ya.
Abone olmuyorlar.
Başta Galatasaray taraftarı abone oluyoruz, biz olmuyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olmuyorlar. Olmuyor. Trabzonspor taraftarı kanalımızı izleyip abone olmuyor.
Olacak abi. Buna gerçekten inanmak istemiyorum ya.
Ama bu gerçek.
Beraber tribünde sevindiğim yanımdaki adam bu videoyu bir de izliyor, bir de abone olmuyor.
İzliyor. E olmuyor işte.
Aa, böyle bir şey ben kabul etmiyorum.
Bizim kanalımızda şu anda Trabzonspor'un sayısı, Trabzonsporluların sayısı diğer takımlardan daha az.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Rezillik.
Yani şimdi bu da bir gerçek.
Rezilliktir.
Bizi bizi yalnız bırakıyorsunuz arkadaşlar.
Rezillik.
Trabzonsporlu arkadaşlar. Ya şu kanala abone olun. Siz başka bir iş yapın, biz de size destek verelim. Öyle değil mi?
Tabii ki birbirimize destek olacağız ya.
Yani siz siz ne iş yapıyorsanız söyleyin, biz de size destek olalım yani. Ama birbirimize destek olmamız lazım.
Olacak iş değil ya. Ve ücretsiz.
Yeneceğiz.
Ücretsiz bir de ya.
Maçı kazanacağız.
Ben dayı gibi düşünmüyorum. O kadar kolay öyle, öyle bir maç olacağını düşünmüyorum.
beş bir. Eğer olmazsa gelin yanıma.
Bu kadar kolay bir maç olmaz arkadaşlar.
Bak gel yanıma gelsin. Görüşürüz.
Zor bir maç olur.
Ama düğüm bir şekilde çözülür ve maç altı sıfır biter diye tahmin ediyorum.
Ya bırak Kürşat ya.
<laughs> Tahminim bu yönde. İnşallah da böyle olur.
<laughs>
Beğeni işini, video şeyini, abone işini falan söyledik. Hype'lamayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet, hype güzel bir şeymiş.
Evet. Yarınki maçlara tepki vereceğiz ve haftaya Rams Park'taki belki de liderlik maçına inşallah gideceğiz arkadaşlar.
Olabilir.
Ee, bu yüzden de takip etmeyi unutmayın. Şimdi maça geçiyoruz. Bas bak, bu baskı güzel, bas. Çok iyi.
Verdi. Tim Jabol bıraktı.
Hadi.
Ceza sahası yerden vuruyor.
Gol!
Gol!
Gol be.
Gol! Gol! Dakika on bir.
Bu ya. Bu kadar ya. Bas abi, bas.
Gol!
Biraz bas.
Dedim sana.
Basın.
Dedim. Dedim. Geliyor işte.
Basacaksın ya.
bir sıfır önde.
Önde bas.
Felipe
Topu yakala. Golü yap.
Çalacaksın abi. O topu çalacaksın.
maçta gollerini sıraladı. Bu maçta yine sahne aldı.
Augusto dört maçtır gol atıyor. dört maç oldu. Samba, samba. Şöyle bak bak şöyle şöyle hareketler yapıyor.
Baba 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 baba.
Dans Show ardından
Kol bastı mı oynuyor lan?
<laughs> I Love You Dance diye bir şarkı çalıyor.
<laughs>
Çok bilindik bir şarkıdır.
ön alan baskısı.
Bak bu abi. Bas bak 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 bak
Trabzonspor'un presi.
Bastı.
bu bak.
Ardından hata.
Pas da çok güzel.
Folcarelli aldı. Önüne bıraktı.
Tık.
Felipe Augusto öne geçti Trabzonspor.
Augusto da koydu gitti.
Atacaksın ya. Yakalayıp atacaksın.
Tim Jabol Polkarelli
İşte bu kadar ya.
Dakika on, on bir
İşte bu kadar ya.
alan başlangıcında
falan golü attık.
Ulan şimdi var ya bak.
duruyor ama
Şimdi uçacağız.
Rize maçında, Rize maçında dedim ya. iki sıfır iken şöyle oturalım.
Evet.
Bak yapmıyorum onu.
vurucudan gol.
Onu yapmıyorum bak.
Yapma, yapma. O işe yaramadı.
Onu yapmıyorum.
O işe yaramadı.
Lan ters tepti.
Hiç işe yaramadı.
Ters tepti.
Onu bir daha lütfen yapmayalım.
Yapmıyorum. Yapmıyorum.
bir sıfır öne geçtik. Dakika on iki. Kritikti. Erken öne geçmek kritikti.
Arka arkaya dört maçta da gol attı.
Ve öndeyiz.
Baykuç'un ilginç diyaloğu devam ediyor halen. Musi.
Haydi kes.
Musi'den Mustafa'ya.
Kes.
Musti.
Mustafa.
Musti.
Haydi Oruç'u.
Onuachu geldi,
Musti
Ah!
müdahale geldi.
be.
Lucas Claro.
Onu açı da vurmadı ya.
Bu arada tribünde hemen sağlık ekibini
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Adamın ayağı ananı sikeyim.
çağırdı. Umarım problem yoktur diyeceğim ama
Ayağı dönmüş. Ayağı dönmüş çocuğun.
Gördüm, gördüm herhalde ha. Gördüm herhalde.
Ayağı kırıldı.
şimdiden geçmiş olsun diyelim.
Allah kahretsin.
Böyle durumlarda sakinleşmekte fayda var.
Ayağı kırıldı lan. Ananı avradın ayağı kırıldı uşağım.
Oyuncunun ailesi, taraftarları izliyor. Yani durum
Bir şey de yok. Onu aç vurmamış o ya.
Kendi ke ona şöyle bir alakası yok da.
Bak gördün mü ayak ayak gitmiş.
Göre onu tam göremedim.
Bak şimdi bak şimdi bak. Bak bak.
sağlık ekibinin zaten şu anda kapattı S T M bölgeyi.
Bak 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 Allah'ım.
Böyle duruyor. Böyle duruyor.
Lucas Claro, arkadaşları çok üzgün.
Döndü ayağı. Kırıldı, ayağı kırıldı.
Onuachu
Oha kusuyor.
O da rakibinin durumunu merak ederek geldi.
Halil kusuyor.
Ya yazık ya.
Abi ya. Abi.
Vallahi yazık. Billahi yazık ya. Aslında hiç de pozisyonda yani Onuachu'nun teması yok.
Doktorluk yayınladı ve sağlık durumlarıyla alakalı olarak böyle pozisyonlarda yakın çekimlerde
Kendi kendine ayağı kırıldı şu an ya.
Çok üzücü. Çok üzücü. Yani geçmiş olsun.
Ya koyun maçın amına yani şimdi böyle bir pozisyona insanın içi gidiyor ya.
tespit etmesi gerektiği doğru bir durum değil.
Bir çocuğun futbol hayatı var ya.
Umuyoruz yakın zamanda
Allah'ım ya.
Halil kusuyor yani resmen.
iyileşir diyelim ama çok da
Çok kötü.
açıcı bir
Ya
Evet, ayağı görünüyor.
görüntü.
herkesin suratı belli de. Bak göstermiyorlar pozisyonu yakından.
Bileğinde ya da bileğinin üstünde bir
Geçmiş olsun yani çok kötü.
Geçmiş olsun ya.
bir kırık söz konusu
Vallahi geçmiş olsun ya.
Çok üzücü yani gerçekten üzücü.
olabilir. Lucas Claro.
Maç kazanılır, kaybedilir önemli değil de yani.
Keşke olmasaydı.
Herkes üzgün. Yüzlerde ifade.
Herkes çok fena oldu ya. Ben vallahi bu arada var ya içim gitti ya. İçim gitti yani ya.
Tüyler diken diken. Çok geçmiş olsun diyoruz Claro'ya.
Tedavisi çalışıyor. Yerden pas şimdi. Yalçın'dan Halil'e. İKAS Eyüpspor geliyor Trabzon'da.
Gitti aradan.
Yerden pas ceza sahası. Gol pozisyonu.
Onana.
Ananı sikeyim ya.
Serdar
Onana. Yiyorduk neredeyse.
Demirbay.
Vallahi billahi ya.
Devam.
Thiam aldı topu. Şimdi orta.
Ananı sikeyim ya.
Onana. Onana.
Hayır o top nasıl geri geldi bizim kaleye gene ya?
Of.
Andre Onana.
İnanılmaz çıkarttı.
Hareketler devleşiyor. Arka arkaya.
Bak bu maçı geçen sene oynuyor olsaydık bu golü daha yemiştik golü.
İnanılmaz çıkarttı.
Uzuyor.
Bu maçı geçen sene oynasaydık bu golü yemiştik.
Baksana şu kurtarışa bak.
Kurtarışları yapıyor.
Bu ne? Bu ne?
Ucuna kararında
Bu ne?
Of.
Onana.
Sezonun kurtarışı mı? Bence sezonun kurtarışı bu.
Trabzon'da Onana Onana sesi.
İnanılmaz bir kurtarış.
Müthiş bir refleks. Harika bir reaksiyon.
Oh be, kalecimiz var sonunda be.
<laughs> Elleri olan bir kaleci.
Sonunda kalecimiz var be.
En
Trabzonspor'un kalesi
<laughs>
yaşananlar Trabzon'da.
beş senedir boştu boş.
Kalede Onana.
Sonunda kalecimiz oldu.
Bu da çok ağır oldu be.
Ey gidi. beş senedir kaptanımız da yoktu.
Çok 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 ağır.
Kaptanımız da yoktu ulan.
Hatay
Oo.
Yeter ulan, konuşturma beni.
Oo. <laughs> Çok ağır oldu ya.
da
Bu çok ağır oldu oğlum.
Müthiş kurtardı.
uzanmıştı.
<laughs> Ama birinci pozisyonda geliyor, ikinci de nasıl arkasında o rakip o topu alıyor, geliyor da yüzde yüzlük pozisyona giriyor ya.
Hemen akabinde yüzde yüz. Yüzde yüz yani. Bu pozisyon kaçması mucizeydi.
Yani orada da bak, orada da orada da şapkayı koyacaksın önüne, düşüneceksin yani.
Evet. Bu pozisyonun kaçması mucizeydi.
Ma- maçtan sonra bunları düşüneceksin Fatih Hoca. Yani bu olmaz.
Yine bırak.
Olmaz. Bırak sağa sola bakmayı. Abone ol, abone.
Düştü, kalktı, dokundu, çalımı attı.
Oy ulayi.
Bir çalım daha attı.
Yürü lan.
Ver pası, ver pası.
Yürü. Oo, o ne öyle be? O ne öyle be? O ne öyle be? O ne be?
Ha şöyle ya, aferin. Helal olsun oğlum, abone olmuşsun. Adamsın. Lan!
Harika bir gol attı, harika.
Messi bak işine oğlum. Bak işine lan. Yürü git lan.
O ne?
Defol lan Messi.
Gol Trabzon'da.
Bir daha futbol sahalarında seni görmeyeceğim lan Messi.
O ne be?
O ne lan? Olay oldu olay. Olay oldu olay.
Bir daha izlemek istiyorum.
O ne yaptı oğlum? Düştü, kalktı, adamı geçti.
Abi.
Onu da geçti. Sonra ikisini birden geçti.
O ayak dışı. Ayak dışı vuruyor.
Ve gol attı. Gulay.
Vuruşa bak.
Bir de düş. <laughs> Messi bakışına geliyor.
Abi bu çocuk.
Olay geliyor. Olay yaratmaya geliyor.
Abi bu çocuk yüz milyon euro. yüz milyon euro.
Abi var ya.
Adeta
Resital, resital sundu ya.
Şu, gördün mü Japon önünde eğiliyor böyle.
Hak etti. İnanılmaz bir gol ya. Oh.
Atayım mı lan ayak ayak üstüne?
Atma abi. Gerek yok.
<laughs>
Daha erken. Daha erken. İki oldu. İnanılmaz bir gol. Çok mutluyuz.
Ya bütün fantastik golleri Trabzonspor atıyor. Görüyor musun?
Harbiden bak. İki aydır Onuachu alıyordu gol ödülünü.
Evet.
Şimdi bu alacak abi.
Aynen.
Bunun üzerinde bir gol çok zor atılır.
Çalımı attı, önünü açtı.
Haydi. Çevir.
Felipe Augusto çevirdi onu.
Onuachu!
Gol be!
Onuachu!
Onuachu be!
Onuachu! E?
Eksik var diyorum.
Ne var?
Bir eksik var.
Aa, offside.
Amına koyayım ya. Ne offside'ı lan?
Zaten ben biraz duraksamıştım. Offside gibime gelmişti.
Kim offside'da ya?
Augusto ilk pozisyon ya.
Yaşananları bir kez daha izleyelim.
Yok oğlum offside. Gene bizim üstümüze oynuyorlar ya.
Kullanıldı. Endirekt vuruş.
Dört kişi offside.
Hepsi offside.
Amına koyayım, dört kişi offside'miş.
Alayı offside.
Burayı kes lan.
Dört kişi alayı offside. As.
Vujacic kaldı önüne.
Çok güzel. Kes abi, kes Onuachu.
Ceza sahasına gönderdi. Onu.
O ne oğlum?
Augusto abi.
Gir lan top. Adaletin yok mu oğlum senin ya? Lan şu gol ol ya. Aynısı değil miydi lan?
O ne yaptı ya? Ben tam anlayamadım.
Attığı golün aynısı değil miydi?
Nasıl vurdu ona?
Aynen böyle vurdu.
Yok artık ya.
Vallahi öyle vurdu.
Tam tam göremedim ha nasıl vurdu.
Bak. Aynısıydı ya.
Abi.
Aynısıydı be. Ulan şu kadar adaletin yok lan futbol.
Zlatan gibi iki kez
Şuraya bak ya. Şuraya bak ya.
Gir dayı.
Gir artık ya.
Kaleci sen de al bunu içeri kardeşim ya. Şu golü tutulur mu ya şu golü?
Aynısını atıyordu be. N B A izlemeye giden, bak N B A'de Shaquille O'Neal'ı izlemeye gidenle Onuachu'yu tribünde izlemeye gidenlerin arasında hiçbir fark yok kardeş.
Var.
Aynılar ya, aynısı.
Var. Fark var.
Şov yapmaya gidiyorsun.
Bilet fiyatı farkı var. yüz altmış bir T L ulan.
Şov izlemeye gidiyorsun ya. Orada da Shaquille O'Neal'ı nasıl izlerken keyif alıyorsan burada da Onuachu ya.
Bambaşka.
Fantastik ya.
Bambaşka.
Fantastik bir şey ya.
Kazım bir şey yap lan Kazım. Haydi Kazım.
Şut!
Hadi be.
Aa! Köşeden aldı.
Köşeden giriyordu ya.
Köşeden aldı kaleci.
Olan köşeden giriyordu be.
Bir golü, bir asist, bir şey yaptı artık sende.
Eh.
Hadi dayı ya.
Çocuğu da çok geç aldı oyuna ya.
Hiçbir şey yapamadı abi bu adam. İlk on bir oynayınca da yapamadı. Lan iyi gitmiş ha.
Giriyordu be.
Vallahi iyi.
Giriyordu be. Bugün var ya bak şansımız yanımızda değil ya.
Değil evet.
Onuachu'nun golü girmedi topu. Kazım vurdu girmedi.
Evet arkadaşlar maç sona erdi. Trabzonspor iki Eyüp sıfır. Eyüp'ü evet artık oturabilirim.
<laughs> Ya yapayım şunu artık ya.
Artık artık o. İçinde kalmasın.
Yapayım şunu ya, yapayım ya.
İçinde kalmasın senin de.
Aynen aynen.
Artık yap.
<laughs>
Evet iki sıfır kazandık. Ee, çok mutluyuz. Galatasaray maçı öncesi haftalardır şunu söylüyorduk. Galatasaray maçına kadar puan kaybı yapmamamız lazım. Ve çok şükür yapmadık. dört tane üst üste galibiyet ve Rams Park'a o ismini söylemek istemediğim şahsın yanına geliyoruz haftaya. Ona haftaya neler yapacağız? Ona önümüzdeki hafta bak o kadar doluyum ki yemin ederim bak hayatımda hiçbir futbolcuya bu kadar kinlenmedim.
Ne alaka ya?
Vallahi billahi.
Allah Allah ya. Adam gitmiş.
Kinlenmemiştim ama ona ona karşı bir acayibim yani.
Transfer olmuş ya.
Ona karşı bir acayibim.
Allah'ım ya.
Kovalıyorum. İstinye Park'a gidiyorum, arada bir kovalıyorum.
Ya.
Nerede bu?
<laughs>
Yok abi yok bulamıyorum. Bir kere gördüm, eşi çocuğu vardı, bir şey yapamadık.
Oğlum adam transfer olmuş.
Hayır bir şey yapacağımdan değil. Diyeceğim ki ona kardeş sen kusura bakma sen ne söylemişim mahkemelik olmak istemiyorum.
Ne diyeceksin? He. <laughs>
<laughs> Ona yüzüne söyleyeceğim ki mahkemelik olmayayım, kayıt alamasın. Evet arkadaşlar çok mutluyuz. Galibiyet Olay'ın olağanüstü golü. Ee, Onuachu'nun kaçan golü de biraz içimizde kaldı. Müthiş bir pozisyondu. Sözü dayıya bırakayım. Çok mutluyuz.
Vallahi dediğin gibi dörtte dört yaptık Galatasaray maçına. Bak Galatasaray maçına liderlik maçına çıkıyor olabiliriz.
Olabilir.
Yani matematik bir hesabı yaptığın zaman yarın Galatasaray'ın yenilmesi durumunda haftaya Galatasaray maçına liderlik için çıkıyor olabiliriz.
Yarınki.
Bunlar olasılık dahilinde olan şeyler.
Aynen öyle. Evet.
Futbolun güzellikleri bunlar. İnşallah, inşallah e, bu takım üstüne koya koya devam eder. Trabzonspor bu ligin rengidir. Bu, bu ligin çimentosudur.
Kesinlikle.
Bu Trabzonsporsuz olmuyor işte. Gördünüz geçen sene olmadı. İşte artık Trabzonspor'un kafaya oynadığı zamanlar geldi. İnşallah böyle devam eder. Dediğim gibi Galatasaray'ın yarın mağlup olması, yani üç puanı alamaması durumunda e, liderlik maçına çıkacağız.
Liderlik maçı.
Umutlarımız o yönde. E, bu şekilde bir temennimiz var. Ama e, olursa olur, olmasa olmaz. Yapacak da bir şey yok. Ama yine de şunu da söyleyeyim.
Evet. Umutluyuz ama.
E, her şey için umutluyuz. Benim bir umudum var. Onu korumaya devam ediyorum. Bu videodan sonra abone sayımız en az beş yüz kişi artacak.
Abonelik. İnşallah.
beş yüz tane kardeşimiz Bu videoyu izlerken abone ol tuşuna basacaklar. Beğeni tuşuna basarken de hype'layacaklar. Bak göreceksin. Yaz bir kenara.
Evet arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz. Maçta kazandık. Güzel bir uyku çekeceğiz. Hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.